Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sultan Alparslan. Gördüğünüz gibi Selçuklu Devleti'ni gitgide geliştiriyorum. Şimdi sıra Germanya'da. Poland Varsava kuşanma derdinde ama asla orayı alamaz. Bakın o kadar kudretliyiz ki Rus bile bizimle barış yaptı az önce. Bakın Poland'ın sadece bir iki kalesi kalmış. İki kaleyle hiçbir şey yapamaz Poland. İki kaleyle Varsava kuşanma derdinde ama asla bunu yapamaz. Şimdi biz onların cezasını vereceğiz. Şimdi saldırı ama önce Germanya. Çünkü Germanya'nın sonu zaten en baştan beri olmadı. Ama şimdi biz onların sonunu getireceğiz. Berne'yi kuşanacak ordum. Şöyle bakayım. Evet, tüm lordların sayısı tam. Ruslar bile bizim kudretimize dayanamayıp barıştılar. Gördünüz az önce zaten. Şimdi Berne'yi kuşanacağız çünkü Berne önemli bir şehir Germanlar için. Germanların şimdiye kadar Münih, Hamburg diye kaç tane şehrini aldık. Gerçek ordum Poland e, sahilleri tarafında. Oradan gelecek birazdan hepsi. Onlar geldiğinde Berne'yi alacağız. İşte yavaş yavaş geliyorlar gördüğünüz gibi. Gitgide sayıları da artıyor. Süper bir şekilde. Başka da o taraftan şimdilik gelen yok. Ama Berne'yi öyle kolay şekilde almayacaklar. Burası tamamen orduyla kaynayacak. Zaten şimdiden ordu gelmeye başladı. Ben de bu sırada arkadaşlar Braunfels Kalesi'ne saldıracağım. Bakalım bu kaleyi alabilecek miyim? Güvenli olmasa iyi olur. Hem işime gelir. Güvenli olunca kaleyi alması birazcık zor oluyor. Çünkü benim hem daha az askerim var onlardan. Ordum da Berne'ye toplandı. Az önce gördünüz. Fethedecekler bence. Kendileri yani. Çünkü kendilerinin içinde lordlar da var. Lord dediysek yani sultan benim. Hepsi benden emir alıyor ama benden sonraki vazife yani lord gibi bir şey işte. Birkaç tane lord var. Onlar emir verebilir benim yerime. Gerek yok, izin veriyorum. Benim yerime istediklerini yapsınlar o Berne için. Berne'nin kaderi benim elimde. Tabii ki de Germanya'nın da. Bu kaleyi alacağız. Soysuzların elinden. Onların eline bırakmayacağız bu kaleyi. Gördüğünüz gibi büyük ordum da hazır. Bu kaleyi alacağız. Oklarımızı kuşanalım hemen. Ama arkadaşlar merak etmeyin, Roma'yı unutmadım. Orayı da alacağız. Roma'ya da sıra gelecek yani. O hiç problem değil bizim için. Şöyle acaba buradan gider mi? İşte yavaş yavaş Roma askerleri görünmeye başladılar. İşte bakın oradalar. Böyle gösteriyordu. Bakın keratalar Orada bir şey yapacaklarını sanıyorlar yani. Çok zayıf askerler bunlar. Yani bunları ben kolay bir şekilde yok ederim arkadaşlar. Hepsini telef edelim hemen. Çok kolay olacak bu. Daha okla biz bunları biçiyoruz be. Bunlar kendilerini adam falan zannediyorlar ama asla olamazlar. Bakın bir sürü ateşli top atıyoruz. Güçlüyüz biz. Çünkü haritanın en çok, yani haritanın en büyük devleti biziz zaten. Selçuklu yani. Selçuklu'nun gazabını herkes alacak. Herkes Selçuklu'nun geldiğini bilecek. Ama önce Germanya. Roma'ya da sıra gelecek. Ancak arkadaşlar Ruslara bir şey yapmayacağım. Çünkü Ruslar kendileri benimle barıştılar. Eğer bana savaş ilan ederlerse onların topraklarında bir sürü cenk ederiz arkadaşlar. Ben bayağı güçlü bir devlet oldum. Çünkü şimdi gidelim kaleye. Kalenin içine şimdiden geldik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıya çıktık. Daha doğrusu şimdi çıktık. İşte burada benim adamlarım biçiyor bunları. Olamaz be, bir kayıp verdik ama elli iki kişi kaldı. Hepsi de güçlü. Bunları da yok etmesini biliriz. Sonuçta kaç tane Haçlı yok ettik şimdiye kadar. Daha da yok edeceğiz. Daha da üzerine koyacağız. Daha güçlü olacağız. Selçuklu Devleti'nin namını her yere yaymamız lazım arkadaşlar. Ki zaten her yere yaydık biz o namı. Herkes bizim kim olduğumuzu iyi biliyor. Bu haritadaki herkes yani. Oyunun haritası süper aslında. Birazcık daha fazla devlet olsa güzel olurdu. Çin falan var evet ama öyle kadimi devletler yani. Onlar fazla da kadimden bir oluşmuş bir devlet değil. Mesela Moğolların devletleri evet var. Haçlılar fazla evet, onu da biliyorum. Ama yani birazcık daha devlet olsa iyi olurdu. Her neyse biçelim şunları. Selçuklu falan da var aslında. Güzel harita ama beğendim ben haritayı. Böyle Franklar falan olsaydı işimiz daha birazcık zor olabilirdi. Çünkü Franklar da böyle Hristiyanlardan yani. Öyle devletler olsaydı, güçlü devletler süper olurdu. Bakın haritada sadece bu Haçlı çeperleri kaldı. Şimdi biz bu Haçlılara kimin güçlü olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hepsini yakıyorlar. Hepsi bağırıyorlar. Bu bağırışmalar sayesinde bu kaleyi biz alacağız. Onlara kaptırmayacağız arkadaşlar. O hainler kaleyi alamayacaklar. Gerçi biz kaleye saldırıyoruz lan. Neyse yine de kale bizim. Bu kale bizim olacak.
Bu Haçlılar iyi direniyor ama. Yani zırhları olduğu için iyi direnebiliyorlar. Ama merak etmeyin, onlar da fazla uzun yaşayamayacaklar. Hepsini biçeceğiz. Burada sultan da biziz, kral da biziz be. Kime bulaşıyorsunuz kardeşim? Gelin lan buraya. Hepinizi geberteceğiz. yirmiye yakın adam kaldı. Bunları da gebertirsek kale bizim olabilir evet. Fazla asker kalmadıysa yani. Bulamazdan daha da gidiyoruz, adamlarımız şehit gidiyor yani. Her neyse gidelim şöyle. Şöyle yapalım daha iyi olur. Evet. Gördüğünüz gibi kalenin en yüksek kısmına ilerlemeye başlıyoruz. Gerçek kaleye ilerleyelim. Kalenin içindeki kaleye yani. Sarayına yani şöyle. Aha. doksan altı olduk be. O kadar kayıp verdik biz. Ama bu kaleyi mutlaka alacağız yani. Şehitlerimizin kanıyla yıkandı sonuçta bu kale. Kim yaptı lan bunu? Kim kırdı lan benim kalkanımı? Ha, kim yaptı? Bunlar benim adamlarım lan. Ha, bir kişi kalmış, onun için mi hepiniz etrafa koşuyorsunuz? Çok saçma. İyi oldu aslında, kaleyi geziyoruz. Ne? Biz bu kaleyi zaten iyi tanıyoruz. Niye geziyoruz? Şöyle yapacağım. Kılıç kuşanacağım. Şöyle yukarı çıkabilirsek. Aha, Çağrı Bey de orada. Hemen yanımızda. Haydi bakalım, şurada bir tane adam sıkıştırmışlar, öldüremeyecekler şimdi. Adam bize ateş ediyor lan. Oha, kayıplara bakın arkadaşlar. Kaç askerimiz kaldı bizim? Burada hala adam varmış yani. yüz üç. Bunları hemen kolay şekilde alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kale artık bizim. altı kayıpla yüz otuz beş kişiyi gebertip zaferimizi kazandık. Çıkalım hemen kaleden. Şöyle. İşte bu. Kalemizi aldık sonunda. Oha lan, dövüş ruhu iki yüz elli iki kadar arttı. Görüyor musunuz? Bayağı bir dövüş ruhumuz arttı. Yani bu kale iyi oldu fethetmemiz. Şimdi ordumuz Berne'yi kuşanıyor arkadaşlar. Sıra Berne'de. Berne'yi aldıktan sonra evet, sadece köyler ve iki üç tane kale kaldı işte. Ama köyleri fazla arkadaşlar Germanya'nın. Ama merak etmeyin, o Haçlıları yok edeceğiz. İşte ordum geliyor. Bu ordu her yeri yok etmeye yeter arkadaşlar. Bakın has, koskoca ordu yani. Ama ben hala az olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha adam biriksin. Çünkü Berne hem şehir hem iki yüzden çok fazla asker var. Zor olacak gibi fethi yani. Ama her ne olursa olsun bu Germanları sileceğiz haritadan. Bu bölümde sileceğiz arkadaşlar. İşte bu ordum geliyor. Şimdi ne yapacaksınız lan? Ordum fazla olsun ki diğer kaleleri fethetmek için dağılmasınlar. Böylesi daha akıllıca.
İşte burada. Poland benimle barışı yapma be. Poland arkadaşlar benim hiçbir kalemi falan kuşanamaz. Poland'a savaş ilan ediyorum çünkü. Bakın Polandlılara o kadar saldırıyoruz ki çok az devletleri kaldı. Devlet diye bir şey kalmadı lan. Sadece iki mini minnacık birlikleri var. Onunla değil kaleyi, köyü bile zor kuşanırlar onlar. Bu yüzden bizim için bir tehlike yaratmıyorlar. Şimdi ben Bern'e saldırayım da aklınız başınıza gelsin Germanyalılar. Ordumun geri kalanı da boş kalmasın diye bir dakika. yüz doksan sekiz, oha lan bin iki yüz seksen yedi kişi ordum her yeri fethediyor. Köylere saldırı emri vereceğim adamlarıma. Boş durmasınlar. doksan yedi olan bir lager. Saldırın bakalım. Kaçıyorlar lan. Lordların sayısını arttırdık. İşte böyle. doksan yedi. Yürüyün bakalım köy aslanlarım. Ama bu kaleyi fethetmemek imkansız. bin iki yüz altmış dokuz askerimiz var. Azalsa bile yani fazla bu adam. Keşke bu kadar asker getirmeseydim lan. Ne oldu lan az önce? Bir dakika, sanırım birisi bana... Hayır, savaş ilanı yapmamış. Bir dakika lan. Germanya biz dost muyuz? Yok, Germanya'yla biz dost değiliz. Düşmanlarımın arasında Germanya niye yok? Ne bileyim la ben. Ama Germanya'yı bitireceğiz. Bizimle barıştı sanırım arkadaşlar Germanlar. Asla sizinle barışmayacağız. Asla. Az önce bir şey hemen hızlı bir şekilde barıştılar. Ama bir işe yaramayacak bu. Kalenizi sizden artık aldık gitti. O kaleyi koruyamayacaksınız. Şimdi sıra köy seksen dörtte. Berne'yi yakaladık. Şimdi orduma emir vereceğim. Koskoca ordu mini minnacık şu köyü kuşansın. Bize neden savaş ilan ediyor? Ya kardeşim sizden daha güçlüyüz. Siz ona rağmen mi bize savaş yapıyorsunuz? Bunun bedelini ödeyeceksiniz ama. Köye de bir saldıralım bari. Hı, bizden başka. Ha, bandit de bize yardım ediyor. Banditli dostuz arkadaşlar. Çünkü banditlerin soyu kurumuyor zaten. Onlara minik şeyler. Onlara iyilik yapıyoruz hem de. Onlar çünkü asla bize savaş ilanı yapmıyorlar. Onlara başı başına yani zulmetmeyelim dedim. Her neyse. Köyü kuşanmaya başlayalım. seksen yedi kişi olarak biz onların köyünü kuşanıyoruz. seksen kişi var lan bu mini minnacık köyde. Bu kadar adam nasıl oluyor anlamıyorum ama olsun. Bu köyü kuşanacağız.
Banditler de bize yardım ediyor ama yardım etmeseler bile yani köy zaten bizim. Yardım etmelerine gerek bile yok. Kayıp verenin var ya, ben kayıp vermeyin sakın. Şehit olmak istemiyoruz diyor askerlerim. Yani öyle diyorlardır sanırım. Geç öyle diye düşünüyorum. Yani şöyle yapalım da bize fazla zarar veremesinler. Böyle yerimizden kıpırdayalım biraz. Yok lan, ben böyle yapmayacağım. Kılıçla istiyorum biçmeyi. Böylesi daha zevkli oluyor. Hemen yanlarına varalım şunların. Görüyor musunuz? Bağırış sesleri bizim zaferimiz. Hiçbir yere kaçamazlar. Yukarıda bir asker var lan. Bunlar kim lan? Bunlara tek atarım ben. İşte bakın böyle. Bunlara tek atarım tabii ki de. Bunlar kim lan? Banditler kendilerini haçlı zannediyorlar. Huu, ben de mi yanıyorum la? Sanırım ben de yanıyordum az önce. Ateşe baksanıza az önceki. Hadi biçelim şunları. Gel lan buraya. Gel lan gel, kaçma, biçeceğim işte. Aha, Çağrı Bey de geliyor bize. Yiğit Çağrı Bey'im benim. Burada adam kalmadı, evet. Bununla benim Selçuklu askerim bitmiş. Haydi bakalım yürüyün bir kişinin üzerine. Adaletimiz işte. Ha, sadece yirmi bir kişi kalmış. Bu zafer yani çok kolay olacağını biliyorum. Bu bölümde ne olursa olsun o haçlıları haritadan sileceğim arkadaşlar. Onlar kendi kafalarına göre şey yaptıklarını zannetsin. Ama hepsini yok edeceğim zaten. Şöyle hemen fethedelim şu köyü. Gelin lan gelin. Hızlı bir şekilde istiyorum. Diğer kalelere geçelim. Arkaya baksanız arkadaşlar banditler var. Bakın arkadan geliyorlar. Banditler. Banditlerle mi köy alıyoruz lan biz? Her neyse hiçbir şey olmaz. Kendi askerlerimiz zaten daha fazla. Bu köyü kolay bir şekilde alacağımıza eminim. Zaten kolay lan. Sıfır kayıpla alıyoruz. Yani yirmi bir kişi kalmış işte ama olsun. Sizi banditler sizi. Hepinizi biçmeden yere düşmeyeceğim. İşte böyle yanarsınız. Bakın. Yakıyoruz hepsini. Lan ben o kadar büyük malzemeler aldım sanki şehir kuşatıyoruz. Uhu, ana köylerin evlerini yakmayın. Evler tadilat ister sonra, yakmayın evleri. Şu kerizleri yakın, önemli olan o askerleri yani. Bunlar asker mi denir lan? Bunlar haçlı köfere, köpekler. Kefereleri. Haçlılar sizi. Gelin lan buraya haçlılar.
Kendileri güçlü olduklarını sanıyorlar. Durduk yere bize savaş ilan ediyorlar. Biz de tabii ki de kurutuyoruz nesillerini. Çünkü arkadaşlar bize Romalılarla biz savaştıkta bize bayağı sorun çıkarmıştılar. Bu yüzden onlardan intikam alıyoruz. Onlar, onlar eğer olmasa işte o zaman işimiz daha kolay olurdu. İşte şimdi işimiz daha kolay olacak. Çünkü bunlar yok. Şimdi başka bir ülke olmasın da bize sorun çıkarırlar sonra. Aha, adamlarımın üstündeyim lan. Ha işte böyle. yüz on üç mü? dört kişi kayıp verdiniz lan siz. Nasıl olur lan bu? Hainler. Aha, bandit. iki üç tane bandit de var. Bakın bandit kardeşim benim. Gel lan buraya. Bandit seni. Oğlum sen neyse okla vurursan işlemez ki zaten. yüz on bir mi? Çık lan buradan. Ne? Benden bir tane bile kayıp yok. Ben de hepsi benden kayıp sanmıştım. Çıkış yapacağım buraya. Buraya girip otomatik kavga yapacağım. Kavga bile yani birazcık güzel olsun. Gireceğim şuraya, otomatik kavga yapacağım. Ee, ne oldu? Ee, kavga yaptım, hemen geberdiler. Ne? Burası bunların köyü mü oldu la şimdi? Neyse bir şey olmaz. Hem daha sonra alırız. Önce Wartburg'u falan kuşanalım. Şunların soylarını kurutalım da daha sonra oralara gireriz. Vay Ruslar vay. Vay hainler. İntikamımızı alacağız lan hepsinden. Evet, Wartburg'a saldırı diyoruz. Lan köyü alamadılar lan. Bari kalemizi alın. Şunları haritadan birlikte silelim. Elze'de, Porta'da hepsine sıra gelecek arkadaşlar. Yani koskoca köy banditin orada lan. Her neyse bir şey olmaz. Zaten alacağız oradan. Romalılar Barbikan'ı kuşanıyor. Barbikan neresi? Ne? Orayı kuşanmalarına izin vermemem lazım. Kuşanıyorlar ama. Her neyse şuradaki kaleyi alalım. Daha sonra Roma'dan alırız orayı. Wartburg değil mi? Saldırın buraya. Acımayın hepsine. Hiçbirine daha doğrusu. Germanya kim ki benim köyüme saldırıyor? İşlerini bitireceğim. Benim köyüme bile saldırıyorlar. Şu banditlere saldırın lan bari. Aha, Player Macar diye bir yeri kuşanıyor. Macar neresi? Ha, Rusların arazisi gibi gözüküyor. Oraya gerek yok bence. Macar'ı kuşanmaya yani. Bakayım dokuz yüz altı ne lan? Alt taraf kale fethedeceğiz yani.
Diğer orduma da haber vereyim. Lordların sayısını da arttıracağım. Ulan Rus bekleyin lan, size de sıra gelecek. Bakalım kaç kaleleri var. otuz sekiz. Çok az kale. Elzi kuşanacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ordum bir araya toplandı. Hem de port yüz kırk sekizde, yüz kırk sekizde. Şimdi buraya saldırı emrini vereceğim. Daha sonra arkadaşlar sıra mecburen Vikinglere gelecek. Çünkü Vikingler bayağı güçlü, hem de bizim düşmanımız. Onları kolay bir şekilde alt edeceğiz. Daha sonra sıra Roma'ya gelecek. Roma ucuz kurtuldu bence arkadaşlar. Çünkü Roma'dan önce Viking bana bayağı problem yarattı. Onlardan intikam almam lazım. Çünkü almazsam Germanya arazilerine, yani beni fethettiğim arazileri benden almaya çalışacaklar. Olan Varşova asla saldıramaz arkadaşlar. Bakın siz şuna. İki kaleyle mi saldıracaksınız lan Varşova? Yine birazcık güçlü olsa saldırma ihtimali var ama asla saldıramaz. Çünkü çok zayıflar. Benim ordum kaleyi kuşanıyor ve yakında da alacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi portu da aldık. Sadece port hala kalmış lan. Şuradan diğer porta falan saldıracağız ve tamamen haçı kendimize tabi edeceğiz artık. Önce şu köylerden başlayalım. Ordum bir köye alırken ben diğer köyü bile alabilirim. Öyle yaparım. Bence öyle iyi olur. Her neyse, önce ordumun köyü aldığından emin olmam lazım. Şu Barbican'ı da almak için hevesliyim ama alacağım, merak etmeyin. Orası da benim yurdum olacak yakında. Viking senin... Ne? Portamızı aldırdınız ya. Vikingler. Arkadaşlar size söylüyorum Vikingler problem diye. Bir sonraki videoda Vikingleri yok edeceğim. Yeter artık. Çok bıktım bunlardan yani. Bildiğiniz bıktım Vikinglerden. Haydi bakalım. Aha, Viking kalesini. Aa ne? Ha, Krakow'u savunmam lazım. Viking çok güçlendi bu aralar. Kale savunmak diyeceğim. Ulan şerefsizler. Haça saldırma engel oldunuz. Ama bu uzun sürmeyecek. Çünkü bundan sonraki bölüm sıra sizde. Göstereceğim size gününüzü şerefsizler. Ordumuzu adalete koşuyoruz. Krakow'a saldırmalarına müsaade etmememiz lazım. Ama ordu orada birikti. Oraya saldırabilirler her an. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Onlardan öyle bir intikam alacağım. Göstereceğim onlara Vikinglere. Vikingler fazla kaşındılar. Artık benimle barışsalar bile barışmayacağım arkadaşlar. Çünkü kaşınıyorlar. Gördüğünüz gibi ben bir şey yapmıyorum ki. Onlar kaşınıyor. Şimdi onları kaşımam vakti. Şöyle iyi bir varamıyoruz. Görüyor musunuz? Varamıyoruz.
Çünkü arkadaşlar fazla adamımız birikti. Gemiye neredeyse sığmayacaklar. Bu aldığım gemi en pahalı gemi. iki yüz asker yerine tutuyor. Ama bende yüz üç asker var. Ama yine de gemi birazcık zayıf gibi gözüküyor. Aha. Roma Berbikan'ı kuşanıyor. Romalılardan da Berbikan'ı alırız zaten. Kolay iş o. Şunlara bakın. Siz kimsiniz lan Krakow'u mu kuşanacaksınız ha? Sizin gücünüz ona yetmez. Portu da aldılar lan şerefsizler. Orduya emir vereceğim. Saldırı şimdi. Port otuz altıydı değil mi arkadaşlar? Lan batırdım lan sizi. İşte burası saldırı kalesi. Eirik kim lan? Eirik'miş. O kendi kalesinin derdine yansın bir kere. Ne oldu? Artistlik mi yapıyor bana? Oha lan artistlik yapıyor. Gel bakalım. Meydan savaşı başlasın. Bu video bayağı uzun sürecek arkadaşlar bence. Çünkü ben bugün söz verdiğim gibi bir şey yani. Germanya'yı haritadan sileceğim. Onlar da bayağı kızgın ama Vikinglere ondan kat be kat kızgınım yani. Yani şimdi atım daha zayıf. Zayıf değil de yani daha az yavaş koşuyor. Ha, bunlar Vikingler mi lan? Bunlar nasıl oluyor kalemizi alıyor? Aynı, aynı bandit gibiler. Sizi banditler sizi. Bunlar Viking çağırmayacağım. Onları bandit gibi çağıracağım. Kendi yakışıyor onların isimleri böyle. Onlara bu ismi yani yakıştırıyorum o falan. He, bunlar bizimle beraber savaşan tayfalar. Ben de benim adamlarım san. Benim adamlarımda Roma yok ki. Yani Roma değil lan bunlar. Roma'ya benzer bir devlet işte. Eirik'in on altı adamı kalmış. Gel lan buraya Eirik seni. Erik. Eirik değil arkadaşlar. Erik. Bildiğiniz erik bunlar. Erik şöyle oluyor ya işte yiyoruz. O yediğimiz erik. Bunlar Eirik'in adamlarıymış. Eirik kim o? Erik bu. Bildiğiniz öyle. Her neyse biçelim şunları. Çok kolay lan bunlar biçmek. on sekize falan yakın adamı kaldı bence. Çağrı Bey de orada atlarıyla beraber koşuyor. O falan. Bir türlü gebertemedin, gel lan buraya. Banditten biraz güçlüymüş bunlar. Ama yine de dandik adamlar. Dandik ordu kendilerine bir devleti nasıl kurdu onu anlamadım be. Her neyse. Şimdi o Vikinglerden şöyle bir porto alalım. Daha güzel olsun zaferimiz. Parlak hem de. Hı, her şeyimiz doldu lan. Ganimetleri satamıyoruz ki. Alıyoruz alıyoruz birikiyor orada kalıyor. Lordların sayısını yüze çıkaracağım. Port otuz altıydı değil mi? En sonda olacak sonra. Hmm, işte buraya gelmiş. Saldırı diyorum. Yok edin lan o portu. Dövüş ruhumuz arttı. Dövüş ruhu. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Port yüz yirmi dokuz.
Oraya saldırı emrini vereceğim. Evet, Germanya burada. Hatta köylerine saldıracağım. Köylerine yani. Portu'da yakaladım. Süper. Gidelim şöyle. Evet arkadaşlar, son hamlelerimizi artık yapıyoruz. Haçı bitireceğiz artık. Haçı bitireceğiz ve sıra Roma'ya gelecek. Yani Viking'e gelecek. Viking'i öldüreceğiz. Daha sonra sıra Roma'da. Viking fazla kaşındı. Artık onları kaşıyacağız. Bakalım, tamamdır. Viking başka hiçbir yerimizi almamış. Selçuk'un kudretine baksanız arkadaşlar. Sadece bir köy kaldı arada. O köyü aldıktan sonra en güçlü biziz ki artık en güçlü biziz. Saldırı yapalım. Evet, Germanya'yı bitirdik. Hollanda'da başka videoda bitiririz. Başka video lan. Başka videoda hem Holanda hem de Vikingleri zayıflatabiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle Sultan Alparslan videolarının gelmesini istiyorsanız o zaman kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.